Bora Erdamar bizlerle kripto paralara ilişkin biraz görüş alacağız. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Veri açıklandı. Hemen onun detaylarını aktarayım ben. Euro bölgesinde sanayi üretimi Eylül'de aylık %0,9 artış gösterdi. Beklenti 0,5'ti. Önceki %2 idi. Artış hızında yavaşlama var ama beklentinin üzerinde gelmesi olumlu. Fakat tabii ki Euro bölgesi genelinde bir resesyon beklentisi halen daha hakim biliyorsunuz. Çünkü tüm bu enerji krizine rağmen ECB'deki sıkılaşma da sürüyor. Görece özellikle ABD tarafına göre daha sert hissedilebilir diye de endişeler hala hakim. Gelelim kripto para cephesine. Orada ise FTX borsasının iflası sonrasında özellikle çok fazla tabii şu anda varsayım yapılıyor ama önce hocam biraz sizden dinleyelim. Şimdi tabii blockchain teknolojisine halen daha tabii güven var. Özellikle başka alanlarda da çok fazla kullanılıyor. Ama yine böyle bir hadise sonrasında yeniden kripto paraların varlıkları sorgulanıyor. Nedense tabii hep böyle olaylardan sonra sorgulanıyor. Dolayısıyla ne dersiniz bu tip haber akışlarına ve yaşanan duruma ilişkin?
Öncelikle daha önceki yayınlarımızda sizinle de çok konuştuğumuz üzere siz de ayrımı yaptınız. Açıkçası kripto varlıklar ile kripto varlık alım satımını sağlayan hizmet sağlayıcıların ya da aracıların çok farklı değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayarak başlamak isterim. Çünkü yaşadığımız sıkıntıların neredeyse tamamı bu aracılarla, özellikle de merkezi borsalarla ilgili yaşanıyor. Türkiye'de de yaşandı, yurt dışında da yaşandı ve bu ne ilk ne de son olacak aslında. Dolayısıyla burada haliyle tüm yatırımcıların, kullanıcıların, kripto paralarla ilgili herkesin bu aracıların yaşadığı sorunlar ve yaşattıkları sıkıntılar sebebiyle kripto varlıklara karşı da bir güvensizlik algısında olmaları, bir güvensizlik hissetmeleri bir yandan doğal ama bir yandan da aslında çok doğru değil. Ve aslında konumuz gene hiç olmadığı kadar ne yazık ki regülasyonlar olacak. Bir süredir geçtiğimiz haftadan beri özellikle CZ ve Sam'in, yani Binance'in CEO'sunun ve FTX'in CEO'sunun bütün bu süreçte yaşadıkları ve yaptıklarından sonra bir kez daha hem Amerika'da hem Avrupa'da hem bizzat kripto para ekosisteminin içerisinden işte regülasyonlar bu yüzden olmalı seslerinin yükseldiğini duyduk, gördük. Bunu da anlamak aslında bir yandan mümkün.
Lakin yani yaşanılan problemin arkasında gerçekten inanılmaz bir risk yönetememe halinin olduğunu ben vurgulamak isterim. Son rakamlarda baktığımızda şu anda bilançolarının açıklandığını, bu bilançoların aslında pek de düzgün tutulmadığını ama tutulan kısmıyla bile çok ciddi bir yükümlülük ve varlık farkı olduğunu, bütün FTX'in varlıklarının çoğunlukla kendi token'ı üzerinde dayandığını, dolayısıyla FTX'in esas token'ı olan FTT'nin değeri düştüğünde, bununla beraber diğer varlıklar olan Solana, Serum gibi tokenların değerinin düşmesiyle beraber bu panik ortamında zaten FTX için belli ki iflastan başka bir seçenek kalmamış. Muhtemelen geçtiğimiz hafta bir anda acaba Binance FTX'i satın mı alacak? CZ'nin bizzat tweetle duyurduğu şu anda görüşmeler yapılıyor. Bir neticede durumu anladıktan sonra böyle bir satın alma gerçekleşilir söyleminden bu rakamların ne yazık ki kurtarılamayacak kadar vahim olmasından dolayı vazgeçildiğini görüyoruz. Şu anda da ne yazık ki tabii ki kripto para ekosisteminde bir panik havası, gerginlik ve belirsizlik hakim.
Burada tabii içeride parası kalanlar oldu yatırımcıların, değil mi? Bir yandan önümüzdeki döneme ilişkinde şunu sorgulatıyor. Yani çok büyük meblağlar tabii yatırıldığında bir güvence hissiyatı doğuyor. İşte soğuk cüzdanlarda tutulması gerekiyor diye az önceki yayınımızda konuşmuştuk. Ama tabii sadece bu da değil. Yani bireyler kendi tedbirlerini belki bir noktaya kadar alırlar ama neden regülatörler burada bir şey yapmıyor? Yani bunlar hani çok büyük borsalar, içeride çok hacimli işlemler yapılıyor. Neticede hani nasıl dünyada küresel piyasalar regüle ediliyorsa borsalar, burada da mutlaka bir yaptırım, bir karşılık, bir ne diyelim hani bir güvence aranıyor. Dolayısıyla ne yapılabilir hocam bu manada mesela?
Regülasyonların bu kadar gecikmesinde en önemli sebeplerden birisi konunun biraz karmaşık olması, bununla beraber de anlaşılamamış olması. Bu yüzden de bir de regülasyonların doğası gereği bir defada hemen hepsini düzenleme refleksinde olduklarından ötürü bu kripto para konuları da böyle bir defalık tek bir düzenlemeyle hallolabilecek, bir gecede çözülebilecek meseleler değil. Bu yüzden bence regülatör kuruluşların biraz bence bütün bu yaşananları da görerek bütün bu ekosistemi düzenlemeye çalışmak yerine başta aracı kurum diyebileceğimiz buradaki merkezi borsalardan başlayarak bu düzenlemeleri hayata geçirmeleri daha doğalı olacaktır. Zaten hep vurguladığımız gibi burada blockchain'in düzenlenmesi söz konusu olamaz. Bu böyle düzenlenebilecek bir alan değil. Teknolojiden bahsediyoruz. Buradaki teknoloji sağlayıcılarını, bu teknolojiyle aracılık eden kurumlardan bütün sorunlar çıkıyor. O kurumları da pekala açıkçası işte şu anda gördüğümüz üzere bayağı yönetilemeyen bir bilanço sebebiyle batan dünyanın en büyük borsalarından birisini konuşuyoruz. Dolayısıyla çok basit önlemler ve çok basit denetleme mekanizmalarıyla konu çözülebilecekken bütün bu alanı düzenlemeye çalışmak işleri geciktiriyor ve aslında nihayetinde herkesi üzüyor. Ben bir de şunu vurgulamak isterim. Bu düzenlemeler konusunda işini iyi yapan borsalar dediğimiz ya da alım-satım platformlarının da zaten aktif rol aldığını görüyoruz. Mesela şu anda geçtiğimiz hafta içerisinde hemen çeşitli borsalardan kendi teminatlarını, varlıklarını nasıl tuttuklarını şeffaf bir şekilde gösterebileceklerini ispatlayan Proof of Reserve sistemi dediğimiz yapıya geçtiklerini ve geçeceklerinin duyurularını aldık. Bunlar önemli gelişmeler. Yani ekosistem zaten kendi kendini de regüle etmeye, işini iyi yapanlar bu konuda hassasiyetlerini gösteriyorlar. Lakin çok basit önlemlerle ve sadece belirli yerleri, özellikle de bu alım-satım platformları ve aracılık hizmeti sağlayan yerlerin düzenlenmesi bütün ekosistemin açıkçası lehine olacaktır. Burada kişisel finansal özgürlükleri kısıtlamadan ama bu kişilerle bu teknoloji arasındaki aracılık eden yerlerin düzenlenmesi aslında pek çok konuyu hızlıca çözecektir diye düşünüyorum.
Evet, önümüzdeki döneme ilişkin tabii bir yandan hani bu haber akışlarını takip edeceğiz ama kripto paralar cephesinde hatırlatalım. Bugün için de yukarı yönlü bir seyir var. Yani piyasada volatilite devam ediyor. Haber akışlarını da takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum hocam kıymetli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.